Kimdir Kimdir kanalına hoş geldiniz. İrem Uslu kimdir? Geçtiğimiz ay İrem Uslu ile nişanlanan Güldür Güldür'ün Mesut'u Uğur Bilgin dün akşam evlendi. Uğur Bilgin'in eşi İrem Uslu, Sapanca doğumlu ve henüz yirmili yaşların başındadır. İrem Uslu'nun babası da Sapanca'nın ileri gelen iş adamlarından birisi olan İsmail Uslu'dur. Ayrıca Sapanca eski belediye başkanı İbrahim Uslu'nun da yeğenidir. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.